Ne oldu yani? Bitti mi şimdi ekip?
Ya dur Bahadır, ekip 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 deyip durma. Zaten canımız burnumuzda.
Ya ne diyeceğim abi ekip demeyeyim. Yani çok iyi bir ekip olduysan ve o ekibin önemli bir halkası gittiyse bir daha hayır gelmez işte biliyorsun.
Üf, ah be Ferdi, ah be oğlum ya.
Abi mesele sadece Ferdi değil ki. Anlamadın mı? Yani sen ya da ben ne bileyim biz de çıksak bir şey olur yani bu ekibe bir zarar gelir. Nasıl soygun yapacağız biz Ferdi olmadan? Bir noktada yani.
Ay tamam yahu. Biliyoruz Bahadır. İçimi şişirdin ya. Hem ayrıca her defasında ben sana güven veriyorum. Bir kere de sen güven ver ya. Ha? Bu yatak böyle hep boş mu kalacak?
Of Ferdi ya. Hadi aç şu telefonu.
Tamam ya sen de arayıp durma dürülürü bip bip ya. Allah Allah. Biliyor zaten nerede olduğunu. Buyurun efendim.
Kızlar, hadi hazırlanın direkt ofise.
Abi bir kahvaltı...
Orada ederiz. İş yapacağız, iş. Kaptanın mahkemesi yaklaşıyor. Hiçbir şey daha önemli değil şimdi.
Kandemir abi.
Derya, iş dışında başka bir şey duymak istemiyorum. Anlaşıldı mı? Beş dakikaya herkes kapıya. Hadi.
Evet abi geliyoruz abi evet. Biz de öyle düşünüyoruz abi.
Ne yapıyorsunuz lan? Ne bekliyorsunuz? Hadi çıkıyoruz. Karlos, Bahadır. Bir kere hadi dedirtmeyin abicim.
Tamam abi.
Oo Nevizadeler, günaydın, sabah şerifler hayır olsun.
Günaydın Servet abi.
Bakıyorum gözleriniz dolu dolu olmuş, nemlenmiş. Ailenizin bir ferdi eksik. Ne oldu? Ferdi nerede?
A- abi Ferdi bir arkadaşında kaldı karşıda. Karşının taksicisi bir arkadaşı var onun abi.
Karşı, Beşiktaş çarşı. <laughs> Ben de dedim acaba bir öğretmeninin elini öpmeye mi gitti diye düşündüm yani. Bugün çok önemli bir gün evlatlar. Bugün öğretmenler günü. İş var, güç var demeyeceksin.
Gidip öğretmeninin elini öpeceksin. İnsan şu hayatta her şeyi unutur ama ilkokul öğretmeninin ismini katiyen unutmaz.
Benim ilkokul öğretmenimin adı Berrin'di. Berrin Hoca. Unutulmaz, bizde emeği büyüktür.
Vallahi ben de unutmadım. Ben de buradan Candaş öğretmenime sevgiler gönderiyorum.
Mehmet Ali hocamız vardı bizim de. Sertti, otoriterdi ama eskinin adamıydı. Tek derdi bize doğruyu, iyiyi, güzeli öğretmekti. Öğretmenlik kandile benzer çocuklar. Kendini tüketerek bize ışık verir. Heykeltıraş mermere neyse öğretmen de öğrencisine odur. Öğretmenler doğan güneş gibidir. Etrafını aydınlatarak karanlığa meydan okur.
Evet Servet abi bir eğitim şart geyiği dönüyor ama.
Doğru, eğitim şart. Eğitim şart da önce öğretmene kıymet vereceksin ulan. Orada bir köy var diye şarkı söylemek kolay. O şarkının köye ne faydası var ulan? Sen gidiyor musun o köye? Kerkenes. Ama bir köy öğretmeni hiç okulu olmayan bir köye gidiyor. Orada bir tek göz odada o öğrencilerine ışık oluyor. Bana bir harf öğretenin kırk yıl kulu kölesi olurum arkadaş. Öyle demiş. Öğretmenlerimizi asla üzmeyelim. Onlar kutsaldır. Her daim, yalnız öğretmenler günü değil. Her zaman ziyaret edelim, ellerini öpelim.
Vallahi Servet abi sen de bizim için Mahmut Hoca gibisin. Vallahi neler öğreniyor senden ya. Seni unutamayacağız yani.
Abi okul her yerdir zaten. Yani böyle sadece dört tarafı duvarla çevrili yer değildir.
Yardır yani.
Öğretmenim, canım benim, canım benim. Seni ben pek çok, pek çok severim. Sen bir ana, sen bir baba, her şey oldun artık bana.
Aferin ama şarkılarda kalmasın. İcraata bakalım. Tamam mı yavrum?
Faysal Temiz. Pisliğin teki. İnsan kaçakçısı. Umut. Hayat, memat. Her şeyin taciri. Ne oluyoruz millet? Hı? Ne oluyoruz? Bizim işten başka bir şey düşünmememiz gerekiyor. Hala anlamıyor musunuz? Bizim soygun yapıp kurtarmamız gereken bir adam var. Siz bu işi yapacak mısınız? Yoksa dağılalım mı? Pardon abi.
Dinliyoruz abi. Özür dileriz abi.
Bu Faysal, insanların çaresizliğini satın alan acımasız bir şerefsiz. Bu insanlar memleketlerine ne varsa terk edip yola çıkıyorlar. Ceplerindeki paranın neredeyse tamamını Faysal'a teslim ediyorlar ve hiç de güvenli olmayan yollarla ülkeyi terk ediyorlar. Bazen kapalı kamyon kasalarında tıkış tıkış umuda kaçıyorlar. Bazen on kişilik teknelere elli kişi binerek denizleri aşmaya çalışıyorlar çünkü başka çareleri yok.
Abi insanlar öleceğini bile bile nasıl biniyor teknelere ya?
Birçoğuna bu yolculukta ölebilecekleri söylendiğinde cevapları biliyoruz ama mecburuz oluyor.
Zaten yaşamıyorum ki daha ne öleyim kafası.
Abi bu Faysal mıdır nedir peki, bu ne tip bir şerefsiz?
Öfke kontrolü olmayan psikopatın teki. Bu tipler paranoyak olur. Sivil korkusundan önüne gelen herkes harcayabilir, çok dikkatli olmalı.
Yemin ediyorum memleket pisikten geçirmiyor, böyle komple çamaşır suyuna yatıracağına.
Peki ne yapacağız abi?
Adamın yerini yurdunu bilmiyoruz.
İsmi var ama cismi yok yani.
Aynen.
Abi internette de hakkında pek bir şey yok.
Abi peki bu senin böyle eski mekanlardan falan bir yerlere takılıyor olamaz mı?
Bu zamanında balıkçılara balıkçı teknelerini haraca dadanıyordu Beykoz civarında. Karlos, Yaren, siz bir balık tezgahı yapın. Bir süre balıkçı olarak takılın, elbet gelen giden olacaktır.
E doğru, bir de yeni tezgah açınca zaten gelirler, kokumuzu alırlar onlar bizim.
Bahadır, sen de şu insan kaçakçılığı yapan tekneleri bir araştır bakalım. Hadi çocuklar, hadi, hadi durmayın, hadi, hadi, hadi.
Kız, kahküllü. Sana da ne zamandır kahküllü demiyordum ha. Şş, sen Ferdi'ye mi?
Hı hı, evet.
Git bacım git, bizim de durumumuzdan bahset.
Anlatırım.
Ya minibüsü mü alsaydık, seni de bırakırdık.
Yok ya, gerek yok, ben taksiye atlarım.
Mahmut Hoca her zamanki konumunda.
Bekleme yapma, devam et.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?